Necmi abi.
Şenol bizim kardeşimiz, arkadaşımız. Şenol bizim kader arkadaşımız.
Doğru.
Efendime söyleyeyim. Ya ona hiçbir halel, hiçbir sıkıntı gelmesini as, gönülden bile istemeyiz. Olur mu öyle şey canım?
Doğru.
Başarılı olmasını da dua ederiz. Başarılı olmasını da. Ama şimdi özür dilemek. Ya bırak şimdi. Herkes özür diliyor zaten. Ya bütün antrenörler yenildi özür diliyor. Bunlar artık moda oldu Türkiye'de. Yani kabulü mümkün değil bunların. Bir de şimdi bunların sebebi benim. Ya niye sen onun sebebi? Önce sebebi sahanın içinde arayacağız. Onun hocasında arayacağız yani. Bir şey var hocam falan filan bilmem ne diye. E sen sahaya çıkıp oynamıyorsun ki pozisyonlara girme. Ama bir takım gelip de bir kırk beş dakika içerisinde yani iki bin yedi yüz santimetre saniyelik bir zaman suresi zaman dilimi içerisinde bir pozisyona giremiyorsa, efendim bir korner çekmiyorsa, ikili mücadelede başarı sağlayamıyorsa e burada bazı sorular sorulması lazım.
Çen. Şutun yok kaleye.
Nedir? E bir sıkıntı var yani bir yerde bir sıkıntı var hocam. Bu sıkıntının halledilmesi lazım diyoruz bir yerde yani. E şimdi Trabzonspor ne oynadı? Trabzonspor nasıl oynadı? Trabzonspor nereye gidiyor? Soruları da arkadaşın da sana bak kader arkadaşın sana daha kötü olmadan sormak hesap değil.
Sual.
Sual sormak kendine mecburiyet hissediyoruz yani.
Sual soruyor.
Şenol ya iyi güzel hasta. Sen buraya gelişin olaydı. Efendime söyleyeyim memnun olduk. Çünkü bu Trabzonspor'u bataklıktan çıkaracak olan sen ve senin bilgilerin, tecrüben.
Doğru. Sensin. Doğru. Böyle konuşmuştun hatta geldiğinde.
Ama şimdi tabii ama şimdi burada böyle olunca ya nereye gidiyoruz? Bu Trabzonspor nereye gidiyor? Ve ben soruyorum. Ya hocam, başkan, as başkan, bütün yönetime soruyorum. Ya siz maçtan sonra memnun musunuz, mutlu musunuz Trabzonspor'un oynadığı oyundan? Bak, şimdi diyoruz ki temaslı oyunda girin.
Hiç kimse değil. Yokuz.
Ya temaslı oyun demek mücadele demektir.
Yokuz girin.
Bu da sadece ve sadece yani e, futbolda daha belirgindir. Eğer sen mücadele etmezsen temaslı oyun oynamaman mümkün değil. Ya Trabzonspor mücadelesi yok ki kardeşim. Temaslı oyun. Niye temaslı oynamadı? Ya temaslı oyun ne demektir? Temaslı oyun eşittir mücadeledir. Mücadele yapan takım demektir.
Ya temas demek sürekli oyuncuya vur da yere düşür değil ya.
E tabii ki. E ben işte gelen sporcuya tekmeye vurursam bu temaslı oyun değildir.
Değil yani o an.
Bir topu kazanmak için ve hücum dönemini başlatabilmem için ondan topu alabiliyorsam kurallar e, çerçevesinde e, temaslı oyun mudur? E, temaslı oyunda yoğum. Mücadelede yoğum. Ya bırak mücadeleyi. Müdahalede yoğum. <laughs> Bırak müdahalede yoğum. Adam pat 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 geliyor. Bir ya bir Trabzon şimdi ya şimdi anlayamıyorum. Trabzonspor. Bunu baştak yapmak lazım esasında. Trabzonspor ilk kırk beş dakika boyunca tek korner çekemedi.
Doğru.
Kaleye tek pozisyonu yok. Daha misal verme.
Demek burada yanlış olan, yanlış giden yanlış bir şey var burada. Hocam bunu yani üzerime aldım, özür dilerim demekle bu iş halledilmez. Onun için bırak ki, çünkü özür diliyor, herkes özür diliyordu. Mağlup olduğum herkes özür diliyor. E, ben aldım üzerime, ben yanlış şey, ya bırak onları. Sen orada bir hata varsa hatayı diyeceksin. Şimdi giden hocanın yapmış olduğu yanlışlıklar var, öyle mi? Biz burada bağırdık, çağırdık, böyle olmaz falan filan. Ya ne diyor bunu oynatıyorsun şuna şuna. E şimdi bakıyoruz ya hocam, aynı hatalara bak, yanlış demiyorum. Aynı hatalar hocadan sonraki devirde de aynı bölümde de süreçte de aynı devam ediyor. Öyle mi? Yani iyiye doğru bir gidiş yok. Onun için Trabzonspor'un ikbali, geleceğinin verdiği mesajlar, sinyaller ilk maçta oynanan on beş dakika haricinde pek iyi ilk maçta geldi. Pek memnun edici, mutlu edici değil. Bir takım çok sıkıntıları var. O halde sıkıntıların halli için geleceksin masaya. Bu adamlar parasını alıyorlar mı?
Alıyorlar.
Alıyorlar. Bu adamlar hasta mı? Bu adamlar ailesiyle bir sıkıntısı var mı? Yani sosyal, bilmem kültürü, psikolojiye bakacaksın. Ona top gel. Sen de bu, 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 bu senin ihtiyaçlarına bu yönetim. Allah razı olsun başkandan yana. Bu başkandan. Bunlar hepsini anında karşılıyorsa ve sen sahada, çünkü bunları senden beklediğinde sahada başarılı olmandır. Eğer sahada başarılı olmayı bırak bir yana. Son zamanlarda mücadele edemiyorsan, bak bir şey diyeyim sana, bu çok ağırdır. Sen hocanı da satıyorsun, yönetimi de satıyorsun demektir. Hiç, ya söylüyorum, hiç problemin yok ise, yani paramı alıyorum her şeyi falan stable, güzel.
Çok doğru abi şu an. Doğru.
Eğer ben çıkıp da ya Liverpool'a karşı bilmem neye karşı oynamıyorsun, Juventus'a karşı oynamıyorsun. Ya Göztepe'ye karşı oynuyorsun. on kişi oynuyorsun, adam bir hafta önce yenilmiş. Moral sıfır. Sen öyle veya böyle son dakikada atmışsın bir gol. Böyle bir takım moralle gidiyoruz oraya. Ve sen onun karşısında iki golle yeniliyorsun. Evet. O halde aa, o zaman maharet, şey bahane falan filan mazeret yok.
Nasıl izah edeceğim?
Ve sen bu lafları diyemezsin.
Şimdi evet. Şimdi Necmi abi, hani ikinci soru dedik. Hemen oradan bir tabii araya bir tane soru da e, giydirmiş olduk da şimdi Trabzonspor aslında her takımın formasını giyen oyuncu kıymetli ve değerlidir tabii ki de.
Evet.
Trabzonspor formasını giyen her oyuncu kıymetli ve değerlidir.
Doğru.
Yani buna şüphe yok. Necmi abi hep söyler. Yani eğer sen onunla sözleşme imzalamışsan, bitmişse artık ikinci bir transfer dönemine kadar eğer e, düşünmüyorsan gönderebilirsin. Ama sonuna kadar taraftar ve camia olarak oyuncuya sahip çıkmak lazım. Şimdi soru şu Necmi abi.
Evet.
Trabzonspor'daki e, oyuncular bu kadar kötü oyuncu mu Necmi abi?
Başarısızlığın ana nedeni oyuncuların kötü oluşu mu yoksa performanslarındaki düşüşlük mü ya da daha iyi neden olamıyor?
Şimdi anladım. Şimdi doğru. Şimdi ben bu sporcuların aldıkları paralar mukabilinde verilen iyidir, kötüdür şeyden ziyade ben bu denli kötü olduklarına inanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü diyorum karşında senin yani öyle büyük takım yok yani. Türkiye'de Türk futbolundaki takımların ne olduğunu biliyoruz canım. Trabzonspor şimdi bunların içine girdi. Sıradanlaşmaya başladı. Yanlış anlamayın. Doğru diyorum, sıradanlaşmaya başladı.
Hani biz formamızı atsak bu takımı yeneriz mantığı vardır ya bizde Necmi abi.
İşi evet ya geç. Şimdi Allah göstermez.
<laughs>
Şimdi bak Göztepe'ye ya öyle bir şey değil. Demek istemiyorum çünkü tutmaz.
Evet.
Ya Göztepe'ye Allah göstermez. Fenerbahçe yenildi. Sonra Rize Spor geliyor. Bak benim değerlendirmemde gazetemde. Ama Rize Spor bence bu iki takımdan da çok tehlikelidir diyorum. Ya bu Karadeniz derbisidir. Rize Spor, Trabzonspor ta kurulduğundan bizlerin ta o zamandan beri arasında bir mücadele vardır. İnat vardır, ısrar vardır. E böyle bir maça çıkılacak orada. E sen şimdi bir mağlubiyet, bir mağlubiyet aldın mı senin moralin ne olacak? Kıyamet kopacak.
Galibiyetinin sonucu da çok büyük olacak. Mağlubiyetin sonucu da büyük olacak.
İşte milat diyorum.
Gerçekten öyle öyle bir milat maçı ya.
Şimdi bir başlangıç milat pozitif yönden, diğeri negatif yönden.
Doğru. Necmi abi şans mı? Hep de Fenerbahçe maçlarına geliyoruz de. Geçmişte de böyle olmuştu ya.
Ama şimdi esasında bence Trabzonspor'un pozitif e, şansı o. Neden pozitif yönden? Yani böyle bir takımı, böyle bir atmosferde benim yenen, yendiğim zaman tabii Fenerbahçe bak diye yukarı çıkıyorsun yani.
Yenersen çıkış.
Hiç gerisine bakma daha.
Doğru.
Ama ne diyoruz? Oynanacak oyun futbol kuralları içerisinde olacak. Tribün de seyretme kuralları içerisinde destek, tabii destek.
Tam destek.
İşte bak gördük mesela Göztepe'nin yaptığını.
Müthiş bir tam.
O zamanlar aynısını bu Göztepe'nin yaptığını Trabzon seyircisi yapardı.
Sürdürüyor.
Şimdi öyle değil. Ayrılmışlar falan filan. Tamam. Ama gelin sakın birbirimizi bölmeyelim. Ayrılmayalım. Ayrış göster. Tribünde birlik, bütünlük içerisinde skor ne olursa olsun sonuna kadar bu takım desteklenmesi lazım. Acaba diyorum desteklenmede biraz şey oldu da ondan dolayı mı bu dava? Ya şimdi gerekli e, süper benzin veriliyor arabaya. <laughs> Diyelim ki at arabaya gerekli yem veriliyor ama ne at gidiyor ne araba gidiyor. E o halde demek arabada bir sıkıntı var. Arabadaki sıkıntı halledilir. Ama sıkıntıyı halledecek adam deliyse veyahut işini bilmiyorsa arabanın sıkıntısının halledilmesi asla ve katiyen mümkün değildir.
Şimdi Trabzonspor Fenerbahçe maçı milat olacak.
Şimdi bir de şimdi bak.
Necmi abinin sözü sevgili Haydar. K J'de onu yazalım. Gerçekten öyle. Hani bir an geçmiş geldi aklıma. Hatta Trabzonspor'da kadro dışıları olmuştu. Ee, işte Onur Recep Kıvraklar'ın olduğu, Burak Yılmazlar'ın olduğu dönemden bahsediyor.
Evet, evet.
Yine böyle bir Fenerbahçe maçı ama üç sıfır zannedersem, şimdi arkadaşlarım bir baksın, e, kazanmıştı ve Trabzonspor müthiş bir çıkışa geçmişti. Yani o anlamda çok önemli bir maç.
Şimdi bekliyoruz. İnşallah dua ediyor. Hem bak hem dediği gibi yani da nefesi kuvvetli olana falan filan. Şimdi Şenol da onu dedim demeye başladı. Allah'ın işi bilmem ne falan filan. İyi güzel az da çalışanın mükafatını verir Allah. Hocam sahada koşanın, az yorulanın, çok yoranın, senin verdiğin taktiği tatbikatında başarılı olanları korur ve kollar. Amacına, hedefine ulaştırır. Menziline ulaştırır. Ama sen şimdi hocam koşmuyorsun. Ya Allah böyle o geç. Ona hiç girme.
Şimdi maç sonrasındaki açıklamalarında şöyle bir ifade de kullandı Şenol Hocam. Hani sanki böyle bir radikal kararlar almalıyız, alacağız yönünde mutlaka bir hamleler vardı. Fenerbahçe maçı öncesinde e, böyle bir karar alınmalı mı sizce Necmi abi?
Şimdi böyle bir karar, karar sözel olarak motivasyonu
Hani çok çok özür dilerim abi. Bir tık daha öne gideyim. Yani bir kadro dışı atıyorum, örnek veriyorum.
belki çok erken.
Yani böyle bir şey kesinlikle olmamalı.
Çok erken tecrübeli bir Şenol'un böyle bir hamle yapacağını düşünmüyorum. Ama onu buzdolabına kaldırır.
Kafasında hmm.
Onu buzdolabına kaldırır. Yarınlarda onu getir ortaya kor. Adam diyor ki ya ben iyi oynadım ne oluyor falan filan. Neden budur diye. Olabilir. Aa, yani sen şimdi burada zor yendim, orada yenildim, namağlup ünvanım gitti falan filan ve çok kötü oynadım. Ben bu gibi şeyleri sıralıyor. Bunun müsebbibi kim? Serkan. Kadro dışı. Olmadı. Ha sen kadronu alırsın etmezsin. Yani o zaten Şenol bunlar çok iyi bilir. Yani ne zaman ne yapılacağını, nasıl yapılacağını, motivasyonun yetersizliğine takılmayacağını, aşırısına kaçmadan normal bir motivasyonla bunların maç hazırlamasını bilen bir adamdır. Çünkü bakıyorsun geçmiş falan filan büyük başarılara dolu. Ee, o hatayı yapacağını düşünmüyorum. Yani evet doğru radikal karar alacağım. Fenerbahçe maçı. Hayır radikal kararları al. Böyle oynayacaksın falan filan ama yani bu türlü e, hamleler takımın bence motivasyonunu bozar. Biçimlenmesini, şekillenmesini bozar diye düşünüyorum ben. Yani böyle bir maç Fenerbahçe maçı biz mesela burada şey zaman o zamanlar mesela ya diyelim yirmi takım var on dokuz takımda oynayacağımız maç farklıdır, başkadır. Fenerbahçe oynayacağım maç baş, başkadır.
Başka, başka bir motivasyon.
Ya abi ya bu ayrı bir dünyaların maçıdır yani. Onun için böyle bir hatayı yapacağını sanmıyorum.
Hani Necmi abi diyor ya, bu maçları tarih yazar diyordu ya hep sürekli. Ee, ben de o ilk zamanlarda program başı tarih, bu maçı tarih yazar Necmi abi değil mi?
Ee, şimdi bak bir de sıkıntı nerede var biliyor musun? Unutmadan söyleyeyim. Şimdi tabii ki rakip kaleye gidebilmen için hareket ve organizasyonlar çok önemli.
Bunu yapabilmen için de rakipten topu çalman gerekiyor. Kazanman gerekiyor. Aksi halde savunmaya dönersin. Kazandın topu. Hücum prensiplerini uygulamaya başlarken bak istersen bunu yaz. Savunmandan, yani şey lafı falan söylüyorum. Savunmandan mutlaka ruhsat alacaksın. Almazsan topu, çünkü rakip de bu sefer senden kazanmak isteyecek topu. Eğer ola ki yanlış top atarım, o yana top atarım ve rakip mücadele eder temaslı şeyden, topu benden kapar. O da böyle olunca bu sefer senin savunman izin almadığın için, ruhsat almadığın için ne olacak? Hazırlıksız yakalanacak. Ee, kademe yapamayacak, derinlik olmayacak, genişlik olmayacak, dengeyi kuramayacaksın. Bak dikkat ettin mi? Göztepe'nin atmış olduğu ikinci golde iki kişinin yanında, iki kişinin gidiyor herif.
Evet. Yani. Evet.
Bir santra bek var ya abicim ya.
Evet. Evet.
Ya bunun sebebi mutlaka Şenol tarafından söylenmesi gerekir. Neden orada bir kişi var? Çünkü Trabzonspor tam da şeye gitmedi yani.
Yüklen rakip kaleye.
Evet hücum döneminde geçiyoruz ama aklımız savunmamızda olacak.
Evet, rakip.
Alayım mı ruhsat falan filan. O sana ruhsat verecek. Hücum diyecek. İşe gidiyorsun bir baktım geriye doğru ki ya öbür santra basılmış buraya duruyor. Allah'ım çıldırıyorum ya. Adam iki, iki kişi gidiyor. Bir kişi kalmış ortada ikiye bir yapıyor. Bak bir verdi, bir daha verdi, bir daha verdi bana. O da vermedi, verdi sol açıktaki, sol içteki adamı, o da gol attı. Ya böyle bir Trabzonspor bu şekilde yakalanır mı? Bu şekilde kendini ele verir mi? İşte onun için diyorum mutlaka hücum döneminde, şimdi çok süratli oyuncular var Fenerbahçe'nin. Hücum girmek istemiyorum ki orayı teknik olarak. Hücum döneminde mutlaka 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 savunmadan ruhsat alınması mecburidir. Zorunludur. Zorundasınız. Eğer ona bakmadan hücum edersen topu kaybettiğin an bil ki o top sana gelecek e, kontratak olarak ve sen de eksik kalacaksın.
Şimdi ama Necmi abi şimdi
Eksik yakalanacaksın ve savunma prensibini uygulamada geç kalacaksın.
ama ama siz bakma ihtiyacı duymuyordunuz abi.
Nasıl?
Yani savunmaya bakma ihtiyacı duymuyordunuz sizin dönemde. <laughs> Yani sen maç <laughs> yani ama şimdi bir dakika Necmi abi benim aklım oraya gitti.
Ya şimdi orası başka şey, evet. Evet.
Şimdi Necmi Perekli sizin döneminizde yani böyle hiç <laughs> ön tarafta savunma ne oluyor, nerededir diye hiç baktığın oldu mu abi senin?
Ya sen zaten dediğin zaman bana onu, yok canım o ki öyle yani bakma bile bakmazsın oraya.
Olmadı. <laughs> Olmadı. Öyle.
Ne oraya bakardık, ne kaleciye bakardık, ne orta sahaya bakardık. Üç kişi hücum. Böyle. Ha, tabii ki şey yapmayalım bunlar şu var. Yani mutlaka ee,
Ama önemli Necmi abi, çok özlerim ama hep söylersin ya sen. Ben bazen basın toplantılarında olsun ya da bireysel anlamda katıldığım programlarda ya da burada eğer yorumculuk pozisyonuna geçtiğim zaman hep Necmi abi örnek alıyorum, ondan çalıyorum hep. Hep dersin ya abi sen o dönemler çok önemli. Belki o dönemin tekniğini, taktiğini getiremezsin ama kazanma arzusunu, inancını, ruhunu bu tarafa taşıyabilirsin.
ruhunu
O amatör ruhu taşıyabilirsin.
rekabeti tabii.
Bu ruh Trabzon'da yok şu anda Necmi. Bunu biz de görüyoruz abi.
Bak hatırlarsın Trabzon şey zamanında şampiyon olduğu zaman burada neler söylemiştik. Daha olmadan.
Taraftar, evet ben havada o kokuyu gördüm demiştin abi.
Tabii. Tamam neler? Ha.
Demiş.
Şimdi bırak onu. Şimdi ligin üst sıralar için mücadeleyi de bırak. Bırak şampiyon olmayı.
Vazgeçtik.
Orada şimdi duruyorum bir yerde. Ya başarılı olmak. O da dursun bir yerde. Bak bunlar hep bırakıyoruz. Ya bir istikrar diye bir şey var. Ya bir maç iyi oynadın mı? İki, ben istikrarı yakaladım. Her şey bitti. Bilmem ne. Güzel şey toparlandı diyemezsin. Ki biz dedik bunu.
İkinci maç. Doğru.
Biz dedik bunu maalesef. Şey maç e, üç iki kazandığımız penaltı kaçırmışlar ya. O maçtan sonra bu laf söylendi. İdareciler olsun, teknik adamlar tarafından olsun. Söylendi. Ya canım olur mu? Sen eğer futbolda istikrarı ben yakaladım dersen devamlılığı sağlayacaksın. O başarını en aşağı, en aşağı bak beş maç ve üstü yenilmeyeceksin ki veyahut da galip, galip geleceksin, kazanacaksın ki ha A takımı hem neticede hem de istikrarı sağlamada başarılı oldu nokta diyeceğiz yani bir yerde.
Doğru.
E şimdi bunlar yok Trabzonspor'da. E şimdi Trabzonspor'un ne yapacağı, ne edeceği, nereye çarpacağı belli mi?
Şimdi abi,
Bir bayı gidiyor. Ya düşmana yolladım ben bayını, hasıma yolladım. <coughs> Gidiyor benim mesela gemime vuracak veya benim... Ya olur mu öyle şey ya?
şimdi abi Başakşehir maçı sonrasında ben basın toplantısında Şenol Güneş hocamıza bu soruyu sordum. Sorunların giderilmesi noktasında hep devre arasını işaret ediyor hocam.
He.
E doğru, çünkü transfer sezonu olacak.
Tabii doğru adam ya.
Eksiklerin bu çok doğru, realistse. Bu yönde bir planlamanız var mı dedim. Bir de devre arası transferleri zordur Necmi abi. Yani kimse iyi oyuncusunu bırakmaz.
Ara transferde.
Ara transfer diyelim. Kimse iyi oyuncusunu bırakmaz. Bırakana iki katı para vereceksin ki bıraksın gibi gibi birçok faktörleri var. Ee, bu noktada nasıl bir değerlendirme yaparsın? Ve çok özür diliyorum, tartışılan oyunculardan da ciddi anlamda da yani sözleşmelere bakıyorsun. Ya örnek ver, Draguş şimdi çok kötü diyoruz. İşte bir milyon beş yüz yetmiş bin euro garanti ücretli oynuyor ve dört yıllık sözleşme imzalamışız bu oyuncuyla.
Tabii. Şimdi ben ona gidişindeki, gidişat sırasındaki e, icraatları değil, alış sırasındaki icraatlarına bakarım.
Hmm.
Buna referansını kim verdi? Bak her zaman o geçenlerde onu söyledim.
Evet, hepsi.
Buna referansını kim verdi? Forms oldu. Esasında ben Dragos'u, Dragos'u neyse beğenen bir adamı yani.
Beğeniyorsun abi. Evet.
Buna bu referansı kim verdi? Kimler verdi? Onu bu sıraları burada. Atıyorum. Mehmet'e kim verdi? Ahmet Ova kim verdi? Bilmem Viç'e kim? Ha bunların hiçbiri bak bir transferde, bir transfer ayında yüzde otuz yanılma payı olur. Her zaman söylediğim budur bu da. Ama yüzde yetmiş yanılma payı asla olmaz. Çünkü referansların kuvvetli olursa, ama sana bu adam bakıyorum bir santrat oynayan Mendi mi bir şey var bir olan. Mendi.
Banzai mi diyorsun abi?
Mendi, Mendi.
Ben de önce
Mendi dışında ben bu takımı şampiyon, şampiyon yapmada hissem olacak diyen bir oyuncu yok abicim ya. Hiçbir oyuncu yok.
Var mı? Varsa söyle bana. Şu son zamanlarda şey e,
Hayır, tek, Şenol Güneş de aynı şeyi söylüyor.
bak şimdi son zamanlarda sağ bek biraz benim hoşuma gitmeye başladı.
Eren.
Alıyor, götürüyor falan filan, veriyor, şu bir şeyler yapıyor falan. Yani o bu şeyler yapıyor. E döndüğüm zaman bu yana kalecimiz de iyi, güzel, has falan diyoruz, bir şey tuttu gidiyor.
Oğulcan.
Ya yok. E bu yoklar arasında ne oluyor? E şimdi Banza, Lanz, neydi? San, San, Banza.
Ön tarafta Banza.
Şimdi ne dedik bir geçenlerde? Ya kardeşim eğer bu arkadaşımız geriden, orta, işte açık konuşalım, savunmadan, yanlardan bir destek, bir hizmet görmüyorsa bu adamın dedim başarılı olması mümkün değil. Atılan goller tesadüfi gollerdir. E nasıl abi? Ya aha atabildi mi golü? Adam pozisyona giremiyor. Neden? Arkadan bir destek yok. Bakın bu desteği sağlayacak adam, şimdi diyebilirsin bana abi, tamam da bu orta sahada kim destek verecek ona abi? Bak şu anda oynayanların haricinde Trabzonspor'a orta sahadan bu adama destek verebilecek olan tek kişi vardı Trabzonspor kadrosunda şu anda. Yedekler dahil Mendy. Çünkü bu Mendy iyi bir futbolcu. İki görevi de en iyi şekilde yapmayan, yapan demiyorum, yapmaya çalışan iyi niyetli bir sporcu.
Hı hı.
Hem ofansa hem defansa başarılı. İşte bu adama hücum döneminde ofansa geriden, işte çift santrafor oynuyor diyorlar ya, esasında çift santrafor değil, çift forvet oynuyorlar. Ee, televizyonda değil. Galatasaray çift santrafor oynuyor. Fener, ya yanlış bir kelime bunlar. Fenerbahçe çift santrafor oynuyor. Değil abicim. Eğer çift santrafor oynayacaksan sant, esas santraforun gizli santraforun arkasında gelmesi lazım. Gizli santrafor iki iki budur. Sen orada iki forvet oyuncu deniyorsun. Bir sağda bir solda. Biri o şey Medine'de, biri Mekke'de. Olmaz böyle iş. Yanlış. Trabzonspor'da bu Mendy denilen adamı ortasının sahasının orta göbeğinde oynat. Efendime ya şey bu akıl vermiyoruz tabii Şenol'a. Şenol'un aklı yok da biz kendi şeyimize böyle asmal ediyoruz. Sohbete göre.
Yorumluyorsun tabii.
Yani orta sahada oynat. Hem bu delikanlıya hücum döneminde destek verir. Hemen dedim ki ruhsat almadan gidiyorsan savunma döneminde de kendi e, savunmasını önüne gelerek üçüncü bir stop, e, santra bekle birlikte savunmayı toparlar. Böyle bir de enerjiye bir dirence sahip bu adam. Ama siz bunu alıp da e, Abdullah'ın yaptığı gibi santra bekin arasına sokarsan ve ileri çıkartmazsan ya çok güzel bir çift yönlü veya üç yönlü bir sporcuyu Sınırlıyorsun sahanın içerisinde. Olur mu? Bırak serbest herif ya. Bak serbest bırak. Ne serbest açıyorum ki serbesti. İnisiyatif var. Bırak kullansın herif. Gitsin sola veya da otursun aşağıya. Ben otururum oynamayarım desin mesela. İnisiyatifi kullansın. Bakın Trabzonspor'da hiçbir futbolcu kendi inisiyatifini, kendi meziyet ve maharetlerini sahada kullanmadan korkuyor, çekiniyor.
Kullan. Kullan. Kullan abi.
Neden? Çünkü kendisine itimadı yok. İnisiyatif, bırak inisiyatifi, kendime itimadım yok canım. Acaba vuracağım top. Yahu neydi santrafor ismi? Eski, şimdi başta oynadı ya en son. He, o şey Umut, Umut.
Trabzonspor'daki mi? Umut Bozok mu diyorsun hocam?
Bakın Umut.
Ha, Umut Bozok.
Bu söylediklerimize uyuyor mu, uymuyor mu? Ya maç bir bir. Ey Umut. Ya ceza sahasının içinde. Kaleci saha, bırak ceza sahasını. Kale sahasının içine gidiyorsun. Gir. Ya top geliyor sana kardeşim ya. Ya tut var mı elinden olsun bu yandır falan. O topa. Ki sen gol kralı olmuşsun değil mi aslan? Ya o topa öyle kafa vurulur mu ya abicim ya? Onu vurma, ne vurursan vur gol. İşte Trabzonspor galip geldi. Bütün hatalar örtüldü.
Örtüt.
Yani, e sen şimdi gelmişsin burada he.
Doğru. Çok farklı şeyler. Neyi konuşacaktık? Necmi abi şunu diyecekti. Evet, kötü futbol ama maksat hasıl olmuştur.
E o kadar. O ne diyeceğiz sen başka bir şey demeyeceğiz.
Çok rahat, <laughs> rahat konuşacaktık.
E ne yapayım? Ne konuşursan konuş.
<laughs> Ne konuşacak ya?
Ne söylüyorsan söyle. Fasafiso der sana. Abi kapat.
Ben üç puanı aldım mı abi?
Kapat, kapat televizyonu der. Ne konuşsun, ne konuşsun, konuşsun.
Evet, değiş.
Ben üç puan aldım. Haneme yazdırdım. Gerisi fasafiso diyecek yani. Haklılar da ya bir yerde. Ama gerekli tedbirler tabii muhasebesini yapması, yapılması lazım muhasebenin de. E şimdi burada ya oğlum kendini niye hazırlamıyorsun? Ben sana onun, onun sahaya çıkışını anladım bu adam oynayamayacak. Çünkü neden?
Hmm.
Ya yani as, e, maç kıyafetlerini, şey harp kıyafetlerini giymemiş ki sonradan geliyor. <laughs> Ya vallahi olur mu? Sen kolçuyu gireceksin, ayakkabını her an hocamın ta, e, şey talimatıyla tabi girebilecek şekilde hazırlaman lazım.
Beni oyuna koyabilir.
Öyle böyle böyle falan filan böyle geliyorsun oraya falan filan gir oraya. E, tabi, çünkü o pozisyona, oyuna kulübede bile sen konsantre olamazdın ki maçın içinde olabilmen mümkün değil. İşte bu gibi golü kaçırırsın orada atın der. E biz mesela burada yine konuşmamızda geçmiş ne dedik? Ya Trabzonspor'da gizli santrafor oynayacak tek adam var dedim. Kim bu adam? Umut Bozok dedim mi ben?
Dedi.
Dedim. Aha pozisyon sana. Geçen maçta da gol attı Rize maçında bir.
At kahraman ol yine.
E tabi ama şimdi e kendini değil mi, motive etmen lazım. Hazırlaman lazım maçta. Hocan seni öyle gördü, layık gördü. Sen yerin yanında oyun tuttu seni. Niye?
Doğru.
Ya bir sıkıntı oldu atarım onu sahaya, işi bitirir diye. E tam iş, tam işin bitti sana. Çat yine vur kafayı bitti işte.